Evet, Gaziantep"te bayram öncesi abi baklava ne kadar?
Fiyatı normal cevizli 30 lira, fıstıklı 44 lira.
Peki
Şöbiyet sade yağlı 90 lira, midye sade yağlı 100 lira, normal yağlı 90 lira, havuç dilimi var 48 lira, muska var 48 lira, sarma var 75 lira. Fiyatlarımız çok makul.
Peki sizinki makul da abi. Çarşıda çok fazla pahalı. Bunun bu fiyat farkı...
Yani biz çok fazla para kazanmak istemiyoruz. Biz insan kazanmak istiyoruz. Tek amacımız bu. İstiyoruz ki insanların hepsi baklava yesin. Yani insanlar yüksek meblağa satıp da çok para kazanıp da az insana baklava yedirmektense biz az fiyata satıp çok insana baklava yediriyoruz. Tek gayemiz budur yani. İstiyoruz ki Türkiye çapında fakir, aç, yoksul insanların hepsi baklavanın ne olduğunu bilsin. Biz bunu istiyoruz sadece.
Evet, gerçekten Antep'te yaşıyoruz ama baklavaya ulaşmak çok zor abi.
Evet, bizde çok kolay. Yani isterseniz şöyle çeşitlerimiz var.
Bir bas göster bakayım abi şöyle bana.
Biz bayramüstü yetiştiremiyoruz.
Bir dakika dur. Peki bayramda talep nasıl abi?
Abi yetiştiremiyoruz. Mesela biz fabrikayla şu an problem içerisindeyiz. Çek abi şöyle. Fıstıklı mesela 44 lira kilosu.
Evet. Bu 44 liraya.
Fıstıklı baklava 44 TL yani bu fabrika çıldırmış olması lazım yani bu fiyata.
Peki ne kadar tükeniyor böyle, talep nasıl şu anda?
Günlük abi 100, 150 tepsi yani ortalama 500, 600, 700 kilo. Biz 20 kilo mal satıp da 300 liraya satmıyoruz.
Peki neler var? Bize şöyle bir bahset bakayım çeşitlerinden abi.
Şu an çeşit olarak bayramüstü çok bir çeşidim kalmadı. Liste olarak şöyle listem var.
Evet.
İstersen direkt listeyi göster abi, odaklan.
Evet, fiyatları da gösterelim arkadaşlar.
Fiyat listemi göster.
Evet, cevizli baklava 30, fıstıklı 44. Yani fiyatlar burada makul.
Ustaoğlu baklavalar. Tek marka tek lezzet.
Usta.
Fiyat güncel fiyat.
Güncel fiyatınız.
Herhangi bir bayrama özel şey yapmadık yani böyle insanları kandırma amacıyla fiyat yükseltmedik. Olduğu yerde.
Yani
Bayram öncesi neyse bayram sonrası da Allah'ın izniyle o olacak.
iyi işe.
Nerede? Ustaoğlu baklavalarında.
Peki nerede orası, nerede abi?
Ustaoğlu baklavaları Gaziantep Mağarabaşı Deva Hastanesi karşısı.
Evet arkadaşlar, o zaman eğer ucuza baklava yemek istiyorsanız o zaman abi size bu şekilde gelip burada çok rahat alabilir. Peki internet şeyin var mı?
Tabi. İnternet sitemiz de var. Ustaoğlu baklavaları mağarabaşı.com diye girip görebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo siparişi mevcuttur. Bir gün sonra kapınızda. Ürünlerimiz 7 gün Rahatlıkla yiyebilirsiniz. 7 gün içerisinde heder olmama özelliği var.
Peki bayramda aldık yani tüketemediğimiz zaman kaç gün nasıl korumak lazım?
7 gün. Dolaba falan koymayacaksın. Derin dondurucu, buzdolabı falan olmayacak. Tamamen ev ortamında, doğal bir ortamda olacak. Şekerlenme, bozulma 7 günden sonra olur. 7 günden önce kesinlikle olmaz. Ürünlerimiz dediğimiz gibi çok kaliteli.
Yani
Bunu yerinde yiyip görmek lazım.
sade yağ mı?
Sade yağlı da var, normal yağlı da var. Normal yağlılara biz Ülker'in bizim yağı var.
Evet.
Ülker'in bizim yağını kullanıyoruz. İstediğiniz yerde test ettirebilirsiniz. Herhangi bir glikoz denecek hiçbir şey yok içerisinde. Tamamen şekerden yapılma. Gayet ürünlerimiz iyidir. Bunu görüp, yiyip, tadına bakıp ondan sonra biz burada insanlardan şunu duyuyoruz. Adamlar, insanlar bunu yediğinde abi bu fiyata bedava. Bedava.
Evet, bedavadan biraz pahalı sadece.
Bunu duyuyoruz yani. Evet.
Arkadaşlar bu baklava bayram arifesinde Gaziantep'te 250 de baklava var. Şu anda burada olduğu gibi arkadaşlar 30 liraya da baklava var. Bir de içi boş baklava çıktı abi.
Abi biz içi boş fiyatına dolu satıyoruz. Şu 150'ye bir bakar mısın abi?
Evet, bu sarma değil mi?
Sarma kilosu 75 lira.
75 lira.
Çeleboğlu, Koçak, Çağdaş. Bunlar da 350 lira.
Aynen öyle. Biz de böyle diyorsunuz.
Evet. 75 TL.
75 TL'ye arkadaşlar sarmayı burada yiyebiliyor. Bu sade yağlı mı?
Bu normal yağlı.
Bu normal yağlı.
İsterseniz sade yağlısı o da 100 lira.
Yani o da 100 lira ama 250-300 lira değil.
Çok bir fark yok. Değil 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 kesinlikle. Sade yağlarımız bunlar. Sade yağlarımız bunlar.
Bunlar.
Tamamen orijinal sade yağ kullanıyoruz. Aleykümselam abi.
Peki teşekkür ettik abi. Hayırlı bayramlar diyoruz.
Rica ederiz abi. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Var.
Baklavayı yemek istiyorsanız ucuza buraya o zaman uğrasınlar diyor.
Ustaoğlu baklavalarını tercih edeceksiniz. Bayramdan sonra herkesi bekliyoruz.